Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün ben soğan kavuracağım. Gördüğünüz gibi doğrayacağım. Şimdi tencereme yağımı ilave edeyim. Çok az koyayım çünkü kıyma da katacağım için. Arkadaşlar soğanlarımı doğrayacağım. Evet. Yemeklik doğrarsak arkadaşlar birden şey yapıyor. Yapışıyor birbirine. Olmuyor. Böyle yan yana doğrarsak güzel olur. Evet arkadaşlar, soğanlarımı doğradım. Gördüğünüz gibi karıştırayım şöyle hemen yağ ile birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanım kavruluyor. beş dakika yeterli. Gördüğünüz gibi bayağı da bir sararmış. Onun üzerine şimdi kıymamı ilave edeceğim. Arkadaşlar bu benim kavrulmuş kıyma. Ben kavuruyorum, dolaba koyuyorum. Şimdi biberlerimi kapya biber, yeşil biber ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, az bir şey de salça ilave ediyorum. Neden derseniz biraz renk versin diye. Şimdi çok şey olmasın diye. Gördüğünüz gibi. Biberlerim acı çünkü onun için az bir pul biber kullanacağım. Çok az kullanayım değil mi Mustafa?
Evet.
Mustafa'nın da en çok sevdiği bu soğan kavurması arkadaşlar. Az bir şey de pul biber atayım.
Harika bir şey olacak.
Çok güzel olacak. Yeterli değil mi Mustafa?
Hı hı.
Üstüne de bir sürprizimiz var.
Evet. Tahmin ederler. Çünkü izleyicilerim çok dikkatli izliyor. Ne olacağını, ne yakışacağını biliyorlar. Evet arkadaşlar, soğanlarım kavruldu. Şimdi yumurtalarımı kıracağım.
Sürpriz yumurtalar.
Sürpriz. Çünkü evet, yumurta da her şeye yakışıyor. Hele soğana, bibere çok yakışıyor. Yumurta da kırılmam diyor ha.
Oo.
Güzel oldu. Az bir şey de tuz atayım da dur. Tamam olsun. Yumurta çünkü tuzsuz oluyor ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar yumurtalarımı kırıyorum ama ben böyle ağzını kapatmıyorum. Neden derseniz kırmızısından beyazı daha çabuk piştiği için o zaman yumurtanın sarılarını kapattığı için ben kapatmıyorum ağzını. Böyle açık pişiriyorum. Evet, böyle açık pişecek. O pişer şimdilik.
Kaç dakika? beş on.
beş dakika veya on dakika. Az kısık zaten. Evet arkadaşlar, soğan kavurmamı yaptım. Yumurtam da bir harika oldu. Soframıza, tabaklara bölmek istemedik. Tencereyle getirdik. Daha bir tatlı olsun, daha bir güzel olsun diye.
Bandır bandır yiyeceğiz.
Evet, bandır bandır yiyeceğiz arkadaşlar. Bugünkü soframız bu. Eşimle birlikte kahvaltımızı yapacağız. Buyurun gelin beraber yapalım arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahvaltımı hazırladık. Sabahına yiyeceğiz. Afiyetçe.
Evet. <laughs> Çünkü canın istiyor herhalde, bir an evvel bitireyim de kahvaltımı yapayım diye.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar.
Olabilir çünkü.
Hoşça kalın, dostça kalın, bizim kanalda kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğeninizi bekliyoruz. Teşekkür edin. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Güzel yorumlarınızı alıyorum. Onun için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.